Merhaba arkadaşlar, Merkezi Sinir Sistemi'nin ikinci videosundan devam ediyorum. Bir önceki videoda beyinden bahsetmiştik. Beyin, Merkezi Sinir Sistemi ve çevresel sinir sistemi ayrımlarından bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar artık hem beynin kısımlarına gireceğiz hem de beyni koruyan yapılardan bahsedeceğiz. İlk olarak beyine baktığımızda beyin arkadaşlar dıştan bir zarla çevrilidir. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Aslında bütün organlarınızın etrafı bağ dokudan yapılmış olan bir zarla kaplı. Bu zar çift katlı olabiliyor, üç katlı olabiliyor. E, beyinde bu, e, bu zar arkadaşlar üç katlı bir yapıya sahiptir. Beyni meninges adını verdiğimiz bir zar sarar. Kafatasının altında bulunacak bu zar. Beynin bütün kıvrımlarını meninges zarı dediğimiz zarla kaplayacağız arkadaşlar. Meninges zarı dediğim gibi üç katlı bir yapıya sahiptir. Bunlar da dıştan içe doğru baktığınızda en dışta sert zar, ortada örümceksi zar, en içte ise ince zar bulunacaktır diyeceğiz. Bak şimdi görsele. Bakın saçlarımız, derinin yapısını görüyorsunuz. Altında kafatası zarımız var. Geçtim, kafatası kemiklerimiz var. Hemen altında da meninges zarı dediğimiz zar var. Bakın burası. Dışta sert zar, ortada örümceksi zar, en içte ise ince zar bulunacaktır diyeceğiz. Gerçi burada şöyle yapmış. Sert zarı çift tabakalı e, vermiş. Önemli değil, biz o kadar ayrıntıya girmeyeceğiz ama burayı sert zar vermiş. Burayı örümceksi zar. Şu mavi bakın girintilere kadar giren yapıyı da ince zar olarak adlandırmış diyeceğiz. Evet, sonra bu ince zarda bakın şöyle kan damarlarımız var. Bunlar da nöronların olduğu kısımlardır diyelim. Yani beynin kısımlarıdır diyelim. Evet, meninges zarından sert zarın görevine. Sert zar en dışta bulunan zardır demiştik arkadaşlar. Bu beyni koruyor. Neyden? Mekanik, fiziksel etkilerden koruyor beyni. E, bu kafatası kemiğine yapışık olarak e, bulunacaktır. Bu arada bu zar aynı zamanda beyinde bulunan meninges zarı omur, omurilikte de var. E, omurilik dediğimiz yapı da beyinden çıkıyor aşağıdan, boyundan itibaren nereye kadar gidiyor arkadaşlar? Kuyruk sokumunuza kadar gidiyor. Omurganın içerisinde e, bulunuyordu. Şimdi buradaki meninges zarımın sert zar kısmı kafatası kemiğimle bağlantılıyken, yapışıkken omurilikte bulunan sert zarımız arkadaşlar omurgalarla yapışık değildir. Bunun da ayrıntısını vermek istedim. Geldim sert zarın hemen altında bulunan örümceksi zara. Örümceksi zara baktığımızda ise bunun görevi dıştaki sert zarla alttaki ince zarı birbirine bağlamaktır. Örümcek gibi ağlar, bakın ağlar gibi e, yapıya sahip olduğu için bu isim verilmiştir. Örümcek ağlarına benzediği için bu isim verilmiştir. E, örümceksiz zarda bağ doku lifi çok fazladır. İşte bu bağ doku lifleriyle sert ve ince zarı birbirine bağlayacaktır diyeceğiz. İnce zar ise önemli. Niye önemli? Ee, beynin tüm yüzeyini kaplar dedik. Bak burada mavi gösterdi ki bütün girinti ve çıkıntılarına giriş yapacaktır demiştik arkadaşlar. İnce zar bu anlamda önemlidir. Ee, ve bol miktarda ne içeriyor? Kan damarı içeriyor. Kan damarı ne taşır?
Kan taşır. Kan sıvısının içinde ne vardır? Besinler vardır, oksijen vardır, atıklar vardır. İşte ince zarın o zaman görevi ne arkadaşlar? Beyne besin getirmek, oksijen getirmektir. Aynı şekilde beyindeki atıkları toplayıp beyinden uzaklaştırmaktır diyeceğiz. Bundan kaynaklı ince zar için beyni besler, oksijen taşır diyebilirsiniz. Bu anlamda önemlidir diyeceğiz. Bir de BOS sıvısı dediğimiz bir sıvı üretiyor. BOS sıvısı nedir? Beyin ve omurilik sıvısıdır. Omurilik sıvısı. Bu arada ben hep diyorum ya beyinde işte ince zar şöyle yapar böyle yapar diye. Omurilikte de bu görevleri vardır. Konumuz beyin olduğu için hep beyin üzerinden gidiyorum ama omurilikte de bu zarlar vardır. Unutma ve aynı görevleri üstlenecektir diyeceğiz. Beyin ve omurilik sıvısı bir doku sıvısıdır aslında. Bütün dokularınızda bir sıvı var arkadaşlar. Ee, şimdi kan damarı dediğimiz damarlar dolaşım sisteminde anlatacağım. Besin, oksijen falan taşıyor ama şimdi hücrelere bunlar direkt bağlantılı değil. Bunlar kan damarlarından besin ve oksijenler şuradaki boşluğa geçiyor. Burası arkadaşlar doku sıvısı diyoruz biz buna. Sıvı bir maddedir. Bu da besin ve oksijenler hücrelere dağıtılıyor. Hangi hücrenin ne kadar besine, ne kadar oksijene ya da ne kadar iyona ihtiyacı varsa o hücreler doku sıvısından o kadarını alıyorlar. Yani şey gibi düşünün. Biz markete gidiyoruz. Marketten ihtiyaçlarımızı alıyoruz değil mi? E, doku sıvısını bir market gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu hücreleri de insanlar olarak düşünün. Biz doku sıvısından marketten istediklerimizi alırız. İhtiyacımız olanı kadarını alırız. Burada kan damarları ise arkadaşlar şey düşünün, bunu da depo gibi düşünün. Büyük depolardan ürünler marketlere taşınıyor. İşte e, aktarımı bunlar yapıyorlar. İşte arkadaşlar BOS sıvısı da işte bu doku sıvılarından bir tanesidir. BOS sıvısı o zaman beynin etrafında bulunacak ve e, kan damarlarıyla iletişim kuracaktır diyeceğiz. BOS sıvısını kim üretiyor derseniz, şimdi ben yine yanlış bir yere bastım galiba. Bir dakika. Hı. Tamamdır. BOS sıvısını kim üretiyor derseniz BOS sıvısını arkadaşlar ince zar üretiyor. İnce zar BOS sıvısını nereye doğru üretiyor? İnce zar BOS sıvısını bakın örümceksi zara doğru şu boşluğa arkadaşlar üretiyor. Bu boşluğu o zaman BOS sıvımız dolduruyor diyeceğiz. İnce zarın ürettiğini unutma. Evet, bir tane dikkat notum var. Neymiş bu not? İnce zar yoğun kılcal damarı içerdiğinden beynin beslenmesi ve oksijen ihtiyacının karşılanmasında görev alıyor. Söylemiştim zaten, önemli. Bir de B O S'un görevleri önemli. B O S'un görevlerinden de bahsedelim. Bir, beyin ve omuriliği darbelere karşı korur. Beyniniz de omuriliğiniz de bu sıvının içerisindedir arkadaşlar.
E, başımıza aldığımız bir darbe sonucu beynimiz zarar görmesin diye bu sıvı aslında gelen basıncı absorbe ediyor. Şöyle olsaydı, bu sıvı olmasaydı biz kafamızı sağa sola, öne, arkaya nereye çevirirsek çevirelim beyin de o tarafa doğru hareket edecek. Yer çekimi diye bir şey var sonuçta. Dolayısıyla beyin kafatasına çarptıkça ne olacaktı? Zarar görecekti arkadaşlar. Ya da bir kafamıza darbe aldığımızda o darbe hiç yavaşlatılmadan direkt beyin hücrelerine geleceği için bu da ciddi bir hasara sebep olacak. Beyin çünkü ya da omurilik hassas yapılardır. Dolayısıyla bu B O S sıvısı ne yapıyor? Beyni, e, beyni e, darbelere karşı korumuş oluyor diyeceğiz. Aynı şey gibi bebek nasıl amniyon sıvısının içerisinde korunuyor? Beynimiz de bu sıvının içerisinde koruluyor diyelim. B O S sıvısının bir diğer görevi kan damarlarıyla sinir hücreleri arasında madde alışverişini sağlar. Bir önceki e, sayfada anlatmıştım. Damarlardan B O S sıvısına maddeler geçecek. B O S sıvıları da bunları sinir hücrelerine aktaracaktır diyeceğiz. Ya da tam tersi atıklar e, sinir hücrelerinden B O S sıvısına verecek, B O S sıvısından da kan damarlarına gönderilecektir diyeceğiz. Yine beyin ve omuriliğin iyon dengesini sağlar. Nöronları anlatırken sodyum, klor, anyonlar, potasyum gibi iyonlardan bahsetmiştik. Polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon olaylarında bu iyonların giriş çıkışları vardı nörona doğru ve bu sayede elektriksel bir kuvvet, elektrokimyasal bir iletim, impuls oluşumu sağlanıyordu. İşte oradaki kullandığımız iyonların dengesini kim sağlıyormuş arkadaşlar? B O S sıvısı sağlıyormuş. Yeterli sodyum, yeterli klor, yeterli potasyum olmazsa o iyon dengesi bozulur. Nöronlarda impuls iletimi de e, aksar. Bunu engellemek için B O S sıvısı sürekli bu iyonların takviyesini ya da işte fazlaysa bunların atımını sağlıyordur diyebiliriz. Evet. B O S'un görevleri de bu kadar. Şimdi geldim beynin kısımlarına. Anlatmıştım aslında bir önceki videoda. Biz beyni ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da bir diğer videoda e, anlatacağım. E, kabaca meninges ve B O S'un görevlerini bilmeniz lazım. Bundan karşınıza çıkacak sorularda. Diğer videoda görüşürüz gençler.